Hepinize merhaba arkadaşlar. Crazy Craft'ın sekizinci bölümüyle karşınızda. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben bölüm dışı şunlara şeye bastım. Büyü. Bunların böyle büyülü gözüküyor. Evet ama takındım mı büyüsüz gözüküyor. Yani bu anlamda sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu bölümde başlıktan gördüğünüz gibi ne yapacağımı biliyorsunuz. Geçen bölümde zaman taşı yaptıydık ve boş tam sonsuzluk eldiveni yaptık. Şimdi bu bölümde arkadaşlar e, güç taşı yapacağız. İlk önce şöyle aşağı inip arkadaşlar ben bölüm dışında iki şey kestim. Bandit yani hırsız. Sonra da e, on hırsızla bir tane kötü, süper kötü çağırdım. Malekit geldi. Malekit'in elinde gerçeklik taşı vardı gerçekten. Doğru söylüyorum. Gerçeklik taşı vardı. Öldürdüğümde gelmedi. Etrafı niye patlatıyordu? En sonunda e, gitti. Şahane Blackhead'imi giydim. Sonra da onunla yaptım. Yoksa beni öldürecekti yani. Allah. Arkadaşlar bunların silahı çok iyi. Neyse şimdi bu bölümde güç taşı yapacaktık. Hemencik şöyle güç taşını yapalım. Buradan Armantos. Evet, güç taşını yaptım. Po. Güç taşını yaptım arkadaşlar. Elimde şu an güç taşı duruyor. Şimdi güç taşını deneyelim. Civer iki yüz yirmi iki yok olup gitti. Uhu, dur yanımdakiler de yapıyor mu? Süper kahraman giymeliyiz arkadaşlar. Kullanırken. Çünkü aşırı canımızı yakıyor. Çok fena. Çok yani birazcık güçlüydü arkadaşlar.
Güç taşı gerçekten bayağı güçlüymüş. Şimdi onu birazcık süper kötünün üzerinde deneyeceğiz. Bu arada sonraki bölüm uzay taşı yapacağız arkadaşlar. Ee, burada gördüğünüz gibi mavi taşı yapacağız. Yani uzay taşını. Bu taş da Loki'nin elindeki taştı arkadaşlar. Diğer bölümde bunu yapacağız. Ee, yavaş yavaş bütün taşları toplayacağız. Yani otuz ikiyi ben bölüm dışı topluyorum. Şimdi böyle, bu arada şunlarla arkadaşlar şöyle kapak fotoğrafı alıyorum videolara. Ee, ilk önce arkadaşlar benim şunu almam lazım. Bir dakika. Hop. Bunun regeneration vardı değil mi bundan? Can yenileme. Kırılmazlık var. Ah, can yenileme var. Şimdi bir tane boss çağırabiliyor muyuz? Ama uzakta. Çünkü evini yok eder. Hiç yani risk almak istemiyorum. Dur, çağırabilir miyiz de ona bakacağız şimdi. Aa, sekiz tane bandit öldürmemiz lazım. sekiz tane bandit eksik. Tamam, öldürelim abi. O zaten hızlı. Çok fazla hasar vuruyor. Yani bunun hasarına arkadaşlar dayanamayız. Çok fena hasar vuruyor. Söyleyeyim. O yüzden o taşı kullanamayacağım. Yani adama da fazla hasar veriyor, bana da çok fazla hasar veriyor. Şunu da öldürdüğümde dört tane olacak ve dört tane eksik. Bu arada arkadaşlar eğer seriyi seviyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben gayet seviyorum yani. İlk defa bir se- beşinci sezonda, yani diğer sezonlarda hiç taş alamadıydık. Ama bu sezonda bütün taşları alacak. Şunu da öldüreyim. altı tane niyen olmuştur. yedi falan niyen. Şunu da öldüreyim. Bu da sekiz olmuştur. Şunu da öldüreyim. Of. Kritik vurabiliyor muyum? Kritik vurursam iki vuruşta öldürüyorum. Taş kullanayım mı tekrar? Oğlum. Taş Unutmayın. Yani bir anda kendimi de feda edip taşı kullanmak istiyorum. Çünkü taş çok güçlü. Adamlara niye tek atıyor. Uf, tamam lan, canımı doldurup boss'u bununla öldüreceğim. Hadi. Boss'u bununla öldüreceğim. Canım da olsun bir. Regeneration çok yavaş. Haydi bismillah. Sinestro. <laughs> Ne? Sinestro'ya tek attım. Abi taş gerçekten çok güçlü. Güç taşın adı üstünde güç taşı. Tek attım bir de otuz bir X P. Abi ben bölüm dışında X P kasmama gerek yok. Direkt yani otuz bir X P oldum. otuz X P. Tamam arkadaşlar. Bu bölümde değil, diğer bölümde hemencik yani uzay taşını yapıyoruz. Gerçekten. Abi şu an çok şaşkınım vallahi. Ne? Dur lan. Final bölümünde Thanos'la bu taşla kapışacağım arkadaşlar. Thanos'la so- kapışacağım arkadaşlar. Güç taşıyla kapışacağım. Sonsuzluk eldivenine takacağım tabii. Sonsuzluk eldivenini de o taşı aktif edip şey edeceğim arkadaşlar. Final bölümünde onu yapacağım. Ciddi söylüyorum. Tek attım arkadaşlar ya. Abi ben bir tane daha kesmek istiyorum. Neyse dur. Abi dur, Iron Golem'de deneyelim. Iron Golem birazcık güçlü. Ama benim de canım gidiyor birazcık. Dur ilk önce yemeğimi yiyeyim. Bekle Iron Golem. Evet. Tek atıyor. Her şeye tek atıyor. Bilmiyorum. Neyse. El Fatiha. Eve gidelim. Güç taşı efsane. Şuralarda X P kalmış. otuz iki X P oldu.
Eğer arkadaşlar <clears throat> bu videoyu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. yüz beş aboneyiz. yüz on aboneye doğru gidiyoruz. Hep yani bu serinin devamı için like'lar. Ciddi söylüyorum. Bu arada e, bölüm dışında arkadaşlar bir tane Iron Man yapsak mı ki? Çünkü son bölümünde Iron Man böyle I am Iron Man diyerek Thanos'u öldürdüydü. Bence yani sonsuzluk eldivenini yaptığımızda şöyle yapayım ben arkadaşlar. üç X P daha toplayıp bu otuz beş X P'yi ben şeye kullanayım. Ee, <clears throat> dur ya da ben bunu diğer bölümde şeye kullanayım arkadaşlar. Ee, taşa. Sonra da ben bölüm dışında tekrar birazcık da şey toplayıp e, X P yap, Iron Man'i yaparım. Çünkü Iron Man sanarsam otuz beş X P istiyordu. Evet, otuz beş X P istiyor. Iron Man'i yaparız arkadaşlar. Sonra da Iron Man'de şey deriz. Ee, sonsuzluk eldivenini. Hadi şimdiden iki taş elimizde arkadaşlar. Yakında geri kalan dört taşı da alacağız. İki taş elimizde, dört taş kaldı. O dört taşı da dört bölümde alırız. Yani on ikinci bölümde niye bütün taşları olmuş almış oluruz galiba. Ve bir de on üçüncü bölümde de Thanos'un eldivenini, aman sonsuzluk eldivenini yaparız. Sonra da Thanos'u öldürürüz. Galiba Thanos şöyle bu makineden çıkmıyor ortaya. Onu ancak yumurtasını bulmalıyız. Yumurtası değil de e, çağırmak için şeyi bulmalıyız. Kapışmak için bir tane alırım ben arkadaşlar. Yani kapışırız. Gerçekten direkt Sinister Roy'u öldürüp bu taşla otuz iki X P oldu. Diğer bölümde arkadaşlar dediğim gibi şeyi yapacağım. E, uzay taşını. Uzay taşını da deneyeceğim. Ama en sevdiğim şimdilik, şimdilik diyorum bak. Daha öte taşları da deneyeceğiz. Şimdilik arkadaşlar bu güç taşı oldu. Adı üstünde çok güçlü arkadaşlar. Her şeye tek atıyor. Hatta End'e bile gitsek Ender Dragon'a tek atar. Wither çağırsak Wither'a tek atar. Her şeye tek atar. Ciddi söylüyorum.
Neyse. Şimdi bu bölümde bu kadar. Bunu da şunun yanına koyayım. Aman. Aman kullanma. Yanlışlıkla basılı tuttum, kullanacaktım. Buraya koydum. Diğerleri şimdi şuraya atalım. Şimdi bunu da koyalım. Yakın bölümde I am Iron Man'de gelir. Evet, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.